Koronavirüs sindirim sistemini de vuruyor. Çin'de ortaya çıkan ve şiddetli solunum yetmezliğine neden olan koronavirüsün neden olduğu hastalık tüm dünyada bir numaralı sağlık sorunu olmaya devam ediyor. Hastaların önemli bir çoğunluğu sindirim sistemi problemleri ve ishal şikayetiyle sağlık kuruluşlarına başvuruyor. Çünkü Covid-19'un vücuttaki pek çok sistem ile birlikte mide ve bağırsak sağlığına da olumsuz etkileri olabiliyor. Memorial Gastroenteroloji Bölümünden Doçent Doktor Mustafa Kaplan, koronavirüsün yol açtığı sindirim sistemi sorunları hakkında önemli şu bilgileri verdi. Değerli dostlar, çalışmalarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Koronavirüs vücut sistemini bir bir etkiliyor. Besinlerin vücutta parçalanması ve kullanılmayan kısımların dışarı atılmasını sağlayan sindirim sistemi bir organlar topluluğudur. Ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüsü etkileyen sorunlar sindirim sistemi hastalıklarıdır. Koronavirüsün neden olduğu enfeksiyon ise vücuttaki birçok sistemi etkileyen bir hastalıktır. Rahatsızlığın başında sadece nefes darlığı, öksürük, boğaz ağrısı ve ateş gibi solunum sistemini ilgilendiren bir enfeksiyon görülse de sadece bu şekilde olmadığı zaman içinde anlaşılmıştır. Virüs bağırsaklarda çoğalıyor. Koronavirüs vücuttaki en çok etkilediği sistemlerden birisi de sindirim sistemidir. Viral ve bakteriyel enfeksiyonlara bağlı olarak sindirim sisteminde ishal gelişebilmektedir. Bazı hastalar ishal şikayetleriyle sağlık kuruluşlarına başvurmakta, hatta bazı hastaların ishal belirtisi araştırılırken COVID olduğu ortaya çıkmaktadır. Yapılan araştırmalarda koronavirüsün bağırsaklarda çoğalma özelliği olduğu belirlenmiş, ince bağırsaklardaki emici yapıları ise bozduğu belirlenmiştir. Virüsün bağırsaklardaki besinlerle alınan amino asit yapısının bozulmasına neden olduğu görülmüştür. Bu hastalarda başlangıç belirtisi olarak en sık görülen ve etkisi neredeyse bir aya kadar, bazen de daha uzun süren koku ve tat kaybı da ortaya çıkmaktadır. Geçmeyen bulantı, kusma hissi, halsizlik şikayetlerinden yola çıkarak ya kan testi ya da göğüs tomografisi çekilerek hastaların COVID pozitif olduğu netleştirilmektedir. İlaçların neden olabildiği şikayetler geçici. Bilindiği gibi koronavirüsün neden olduğu hastalığın tedavisinde kullanılan ilaçlar hastalığın şiddetini azaltmak için yüksek dozda başlanmakta ve bir haftaya kadar hastalarda bu ilaç verilmeye devam edilmektedir. Son zamanlarda yapılan çalışmalarda bu hastalığın en etkili tedavilerinden birinin bu antiviral ilaç olduğu belirlenmiştir. İlacın en bilinen etkilerinden birisi de mide bağırsak şikayetlerini artırması ve karaciğer testlerinde çıkacak değerleri yükseltmesidir. Bu ilacı kullanan bazı hastalarda bu değerler 10 kata kadar artmakta ama genellikle hızlı bir şekilde düzelmektedir.
Hastaların 1/3'ünde az da olsa karaciğer enzim yüksekliği görülmektedir. Ancak karaciğer yetersizliği ve sarılığa neden olduğu kanıtlanmamıştır. Ayrıca koronavirüsün kendisi de dispepsi denilen hazımsızlık ve mide ağrısına neden olabilmektedir. İyileşme sonrasında hastalarda pıhtı atma riski olabileceği için aspirin veya kan sulandırıcılar, bunlar da mideye bazen dokunabilmektedir. Şikayetler şiddetli ise mide koruyucu ilaçlar verilmeli. Hastalığı atlatan kişiler geçmeyen mide ağrısı, hazımsızlık, bulantı gibi şikayetlerle hastanelerin acil servisine ve gastroenteroloji bölümlerine başvurmaktadır. Hastalara bu durumun geçici olduğu belirtilmelidir. Şikayetleri şiddetli olan hastalara ise mide koruyucu ilaçlar ve bağırsak hareketlerini düzenleyen ilaçlar verilmelidir. Bu rahatsızlık devam ediyorsa endoskopi yapılması tavsiye edilebilir. Kilo kaybı, ağızdan veya makattan kanama, boğazda takılma hissi, ailede mide kanseri hikayesi varsa endoskopiyi hemen olmaları önemlidir. Sağlıklı beslenme çok önemli. Hastalık boyunca doğru besinlerle dengeli bir beslenme programı uygulanmalıdır. Gün içerisinde bol su içilmeli, katkısız doğal besinler tüketmeye özen gösterilmelidir. Beslenme konusunda doktora danışılarak uygun bir planlama yapılabilir.